Bir tane şeyh var. Allah selamet versin. O hala yaşıyor. seksen doksan yaşında. Ya mübarek adam, dünya çapında da çok müridi var. Filistin'e haber yolladı millete. Malları satın. Bütün erzağı toplayın. Mehdi çıkmak üzere. Beş sene oldu. Kardeşim millet malı mülkü sattı. Çok Filistin'de gidin anlar. Geçen geldi alim zat oradan. İmad Yunus Hoca Efendi geldi. Adam anlatıyor. Bizim bütün akraba ona bağlı diyor. Millet malları sattı diyor. Efendim erzakları buğdayı yığdı diyor. Stok stok hazırlık falan. Çıktı çıkacak çıktı çıkacak. Tarih geldi, sene geldi, çıkmadı. Ne olacak şimdi? İyi ki şeyh benim demedi tabii, ayrı dava. O şeyh de öyle cahil adam değil yani. Hakikaten alim adam. Bir keşfe dayandı işte. Çıktı orada bir, bir tarih attı. E şimdi ne olacak? E, müritlerin de itikadı bozulmasın diye Şeyh Efendi sizi imtihan etti, kazandınız. Güzel bir kılıfla iş bağlandı yani. Çözüme kavuştu. Böyle de imtihan olur mu ya? Adamın malı mülkü gitmiş. Herif şimdi aynı parayla aynı yeri geri alabilir mi zaten? Hepsi ya böyle zararlar oluyor. Dünyada ne olaylar oluyor. Sizin bir şeyden haberiniz yok benim gibi. Yani benim gibi haberiniz yok diyorum ha. Benim var demiyorum ha.